Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Bitcoin analizini incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz videoları paylaşıyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar günlük bazda bir düşen trendimiz vardı Bitcoin'de. Yani en tepeden gelen düşen trend, o 64K'dan gelen bir düşen trend. Ve bu kırıldı arkadaşlar. Şuraya geliyordu tam. 42.800'e geliyordu. Yani biz kıralı 3 gün olmuş arkadaşlar. Zaten bu retest de gelmiş. Yani retest dediğimiz olayda bir düşen trend kırılır. Geri döner, buraya bir iğne bırakır, sonra yükselişe devam eder. Ve öyle de yaptı arkadaşlar. Yani Bitcoin'de hiçbir düşen trendimiz kalmadı. Yeniden boğa piyasasına döndük diyebilirim ben size. Ama şunu göstereyim arkadaşlar. Şuradan MA'ları açarsak hemen şuradan ayarlayayım arkadaşlar. 200'lük MA 200'e bakacağız şu anda. Şimdi MA 200'den dün red yedik arkadaşlar. MA 200 bakalım şu an 44.949'a denk geliyor. Buradan bir red yedik, bir düşüş geldi 43'e kadar. Sonra geri bir yükseliş yaptık. Bunun üstüne günlük bir mum kapatırsak çok güzel olur arkadaşlar. Çünkü burası önemli bir direnç. Çoğu kişinin satış yaptığı bölge. Yani bunu boğalar burayı kırabilirse çok güzel yükselişler yapabiliriz. Ve Bitcoin'de de şu an çanak kulp formasyonu da oluşmuş durumda arkadaşlar. Yani şurada bir çanağını tamamladı. Şuradan da bir kulp yaptı. Ve bu kulpun da hedefi arkadaşlar, çanağın ve kulpun hedefini göstereceğim sizlere. Bir saniye, şu düşen trende şey yaptım, oynattım. Onu gösterdim zaten, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ilk hedef arkadaşlar şura gözüküyor. 46.400'e kadar yükselebiliriz. Yani küçük, pardon 47.600'müş. 47.600'e kadar yükselebiliriz. Bu küçük hedefimiz. Diğer hedefimiz ile ise çanağın hedefi ise şöyle getirsek 54.797 gözüküyor arkadaşlar. Yani buralarda bir TP alacaksanız, mesela long açacaksanız eğer biraz bunların altına yazın. Zaten buraya kadar TP almayın. Yani bura biraz uzun sürebilir. Hemen gelmeyebilir. Yani mesela şu şeyin hedefini alırsanız, yani kulbun hedefini alırsanız 47.600'ü ya biraz altına yazmaya çalışın. Çünkü öncesinde satmaya başlayabilir ve oraya değmeden biraz düşüş olabilir arkadaşlar. Ona göre dikkatli olun derim sizlere. Bir de başka indikatörlere de bakalım arkadaşlar. Şöyle RSI'ye bakalım. Bir de stokastik RSI'ye bakalım.
Stokastik RSI niye açılmadı? Ha. Şimdi arkadaşlar RSI 70 bölgesinde, RSI çok yüksek seviyelerde. Yani şurada 75'e kadar çıkabilmiş, bir düşüş olmuş. Şimdi de 70 bölgesindeyiz. Ya buralardan bir düzeltme yiyebilir yine diyeceğim ama bu MA200 kırılırsa ama biraz daha yükselişe devam eder arkadaşlar. Şu an red yemiş gibi duruyor. Şu an MA200'ün altındayız. Belli olmaz. Günlük mum kapatırsa sıkıntı yok üstünde. Ve stokastik RSI yine tepeye doğru gidiyor. Bakalım. Şuradan bir aşağı çevirirse kendi kötü olabilir. Bir düşüş olduğu takdirde. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi de değildir. Kendi yatırım kararlarınızı kendiniz verin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu da like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.